Herkese merhabalar. Kısadan Tarih ve Gizem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nuh'un gemisini konu alacağız. İyi seyirler. Nuh'un gemisinin yeri, bilim ve din dünyasında tartışılıyor. Farklı yaklaşımlar ve iddialar olsa da, kesinleşmiş bir kanıt yok. Dini metinlerde, Nuh'un gemisiyle ilgili ilk hikaye Tekvin kitabında geçiyor. Tanrı, Nuh'a gemi inşa etmesini söyler, tufan sonrası gemi Ararat dağlarına oturur. Kur'an'da da geminin Cudi Dağı'na oturduğu yazılı. Dini metinler, geminin olası konumu için referans noktası sağlar. Dini metinlerdeki referanslar, geminin bulunması için arama ve araştırmalara ilham vermiştir. Türkiye'nin doğusunda yer alan Ağrı Dağı, Hristiyan geleneğinde geminin indiği yer olarak kabul edilir. Bu sebeple, Ağrı Dağı en popüler arama bölgesidir. Durupınar bölgesinde, 1959 yılında bir haritacı havadan çektiği fotoğraflarda gemi şekline benzeyen bir oluşum fark etti. Bu oluşumun jeolojik bir yapı mı yoksa gemi kalıntısı mı olduğu yıllarca tartışıldı. Birçok araştırmacı bu yapının gemiyle ilgili olduğunu iddia etti. Ancak, jeologlar bunun doğal bir kayaç oluşumu olduğunu belirtmiştir. Bazı araştırmacılar, Ağrı Dağı'nda kalıntılar bulmuşlardır. Ancak bu iddialar bilimsel olarak kanıtlanamamıştır. Cudi Dağı, Kur'an'daki referans. Bu bölgeye Müslüman araştırmacılar odaklanmıştır. Yerel halk arasında gemi kalıntıları rivayetleri bulunur. Ancak Ağrı Dağı kadar geniş çaplı bir araştırma gerçekleşmedi. Bazı araştırmacılar, geminin kalıntılarının İran'daki bölgelerde olabileceğini ileri sürmüşlerdir. Ancak bu iddialar da somut kanıtlara dayanmaz. Günümüz bilim dünyası, Nuh tufanına dair somut bir kanıt bulamamıştır. Arkeolojik ve jeolojik araştırmalar, global bir tufan yaşandığına dair bir iz ortaya koymamıştır. Bu durum, efsanenin bir metafor mu olduğu tartışmalarını beraberinde getiriyor. Sonuç olarak, Nuh'un gemisinin nerede olduğuna dair kesin bir cevap yoktur. Dini metinlere inananlar geminin varlığına inanmaya devam ederken, bilim dünyası somut kanıt olmadan bu iddiaları kabul etmemektedir. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.